Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu anda bir adet pazardayız. Vlog çalışmamız. Ben Ömer Rıdvan Komagön'den Ömer Rıdvan olacak. Şu anda pazarda geziyoruz arkadaşlar. Pazar çok kalabalık görüyoruz. Burası pazarda aşağı katı da var arkadaşlar. Şöyle. Gösterdiğim gibi pazar arkadaşlar. Şu anda çalışmamızı çekiyoruz. Alışveriş yapacağız buralardan. Gördüğünüz gibi ben birazdan arka taraf. Arkadaşlar bu pazar her şey var buralarda ya. İşte arkadaşlar şu anda böyle buraları çekiyoruz. Her tarafta bir şeyler var bakın arkadaşlar. Geç, geçiyorlar. Ondan sonra şöyle buralar böyle dolu. Ondan sonra şu aşağı tarafı göstereyim de arkadaşlar size. Şöyle çok büyük bir pazar yani burası. Bu pazarın adı Salı Pazarı. Köyden geliyormuş bu ürünlerin hepsi. İyi yani satış yapıyorlar. Görüyoruz. Arkadaşlar görüyoruz. Pazar yeri yani. Yani yarım saattir geziyoruz. Daha hiçbir şey almadık da. Ondan sonra buralarda üzümler, salatalıklar, hatta başka başka meyveler var arkadaşlar. Burada çok ilginç bir şey gördük. Arkadaşlar görüyoruz. Kıl deri, narın mildi yeri. Görüyoruz buralarda bazlama satıyorlar. Her türlü şey var yani. Domates, salatalık. Yani buradan geçtik. Yaklaşık bir yirmi otuz tane burada domates salatalık standı var. Arkadaşlar ışık pazarlar görüyoruz ya. Girdik pazara, burada banka, gazmatik var arkadaşlar. Her şey pazarda olmazsa olmaz zabıta müdürlüğü, çevre denetim amirliği var arkadaşlar. Muz standı arkadaşlar. Muzlar her şey dolu. Biberler var arkadaşlar, görüyoruz. Böyle fasulyeci alıyoruz. Fasulyeleri aldık. Ondan sonra domo şey aldık bu. Salatalık aldık arkadaşlar. Almaya da devam ediyoruz.
Hiçbir yere gitmedim.
İşte. Arkadaşlar görüyoruz çekirdekler orada. Biri beş, biri sekiz. Birisi büyükmüş, biri küçükmüş. Arkadaşlar çekirdek aldım. bir liraya şu kadar. beş liraya bu kadar çekirdek aldım. Kilosu beş liraymış. Yani çok ucuz aldık pazardan. Kavrulmuş çekirdek bir de. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle bir karpuz aldım, yaklaşık on dört kilo. Lan taşırken öldüm valla. Bir de yanındakiler var. Aa, on yedi on sekiz kilo karpuz taşıdık ya. Valla böyle bir şey olmaz ya. Taşırken öldüm yani karpuzu. Arkadaşlar şimdi biraz alışveriş yaptık. Ee, eşyaları taşıyamadıkları için bizi burada bıraktılar. Görüyoruz böyle şeyler aldık. Şunları aldık arkadaşlar. Bunları aldık. Ondan sonra bizi burada bıraktılar. Otur dediler. Birazdan ben giderim onlara tekrardan. Bunlar burada dursun.